Büyükdere'ye kadar takip ettim, durdurdum kendisini ve dedim ki abi ben bir aydır senin peşindeyim dedim. Bir altı yüz yedi yüz sayfalık roman gibi bir hikaye dinleyeceksiniz. Motosiklet aşkın nasıl başladı?
Motosiklet aşkım benim çocukluğumdan başladı.
seksen yaşındaki bir adam motosiklete sevdası nasıl bitmez hala?
Motosiklet benim on beş on altı yaşından beri sevgilim, aşığım benim.
Tanışıyor muydunuz Zeki Müren'le?
Tanışmaz olur muyum? Devamlı beraberdik. Manolya Oteli vardı. Manolya şarkısını da orada bestelemişti.
Allah Allah.
Ama Kadıköy'de diyorlar ama hayır, burada besteledi. Çok iyi biliyorum.
Koklamaya kıyamam benim güzel Manolya.
Klamaya kıyamam benim güzel Manolya.
Efendim herkese selamlar. Bugün on altı on altı otuz gibi iş yerinden çıktım ve bir buçuk aydır bir motosiklet hikayesi çekmek için e, bazen şansım yaver gitmiyor. Bazen tam çekeceğim diyorum, e, o kayboluyor gidiyor. Maalesef denk gelemedim. Ama Yeniköy'den son bir aydır her geçişimde üç dört kez göz göze geldik ikisinde. Belki beni hatırlıyordur, belki hatırlamıyordur. Peki özetle bugün on altı otuzda çıktığımda onu artık Sarıyer merkezde gördüm. Büyükdere'ye kadar takip ettim, durdurdum kendisini ve dedim ki abi ben bir aydır senin peşindeyim dedim. O da çok kibar, çok beyefendi ee, ve teklifimi de kabul etti. İnanır mısınız, bir altı yüz yedi yüz sayfalık roman gibi bir hikaye dinleyeceksiniz. Bugün Yeniköylü motosiklet sevdalısı Mehmet abimin yanındayım. Mehmet abi çok kibarsın öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Bunu bana verdiğiniz için teşekkür ediyorum size. Sağ olun, var olun.
Mehmet abi, bir insan, bir erkek kadına sevdalı olabilir. Bir memlekete sevdalı olabilir. Ne bileyim, bir kadın erkeğe sevdalı olabilir. Ama seksen yaşındaki bir adam motosiklete sevdası nasıl bitmez hala?
Motosiklet benim on beş on altı yaşından beri sevgilim, aşığım benim. Onu ben yaz kış bırakamıyorum. Devamlı bakıyorum, bakımına devam ettiriyorum. Sarıyer'den gelirken dahi onun bakımını yaptırdım. Dört mevsim lastikler yaptırdım. Onun için geldim. Sizi de gördüğüm için çok teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiniz. Benim köyümde, benim börekçimin önünde yüz seksen senelik börekçim burası benim.
Mehmet abi soy isim ne öncelikle?
Mehmet Tok. Tok.
Mehmet Tok.
Tok.
Hem kaskta Tok yazıyor gördünüz, hem de motosiklette yazıyor.
Evet, hep Tok. Tok olarak.
Peki Mehmet Tok ne yapardı efendim?
Ben Sipahi Hoca Atlı Spor Kulübü'nde çalıştım. Gazinom vardı. Lokantam vardı. Hep onlarla beraber meşgul oldum. En sonunda emekli oldum işte.
Mehmet abi yani İstanbul'un eski gazinocularından mıydın?
Eskiler, çok eskiyim. O kadar o kadar eski değil ama eskiyim yani, anlarım. Çünkü
Kimler çıktı sahnene?
e, Uğur Dündar sağ olsun.
Gerçekten mi?
Evet, Uğur Dündar bin dokuz yüz yetmiş iki seksen iki seksen üç senesinde Şarköy'de bana gelirdi. Daha evvel de Cumhuriyet Gazetesi'nde okurdu.
Vay be.
Okurdu tabii.
Değerli büyüğümüz Uğur abimiz sizde demek ki şarkılar söyledi.
Tabii.
Sonra da gazeteci oldu, öyle mi?
Sonra gazeteci oldu. Daha evvel eczacıydı. Eczacılıktan şarkıcılığa, şarkıcılıktan sonra da şey, rahmetli Zeki Müren sağ olsun Yeniköy'de oturdu.
Vay be. Tanışıyor muydunuz Zeki Müren'le?
Konuşmaz olur muyum? Devamlı beraberdik. Devamlı beraberdik. Burada arkamda benim e, Manolya Oteli vardı. Manolya şarkısını da orada bestelemişti. Ama Kadıköy'de diyorlar ama hayır, burada besteledi, çok iyi biliyorum.
Allah Allah.
Ve bin dokuz yüz elli üç senesinde.
Mehmet abi beraber söyleyelim mi şarkıyı?
Evet.
Koklamaya kıyamam benim güzel Manolyam.
Lamaya kıyamam benim güzel Manolya.
Vay Mehmet abim be. Onun da ruhu şad olsun.
Amin.
Zeki Müren'in, sanat güneşimizin.
Aşkın Yeniköy sahili deryasını sardı. O da Yeniköy'de bestelenmiştir. Bir kıza aşıktı. Yesari Asım Arsoy tarafından bestelenmiştir. Yani bizim köyümüz, Yeniköy'ümüz çok eski bir kaza. Halen tarihi bilinmeyen bir kazadır. Yani Yeniköy varken burada hiç kimse, hiçbir yer yok. Ne Sarıyer ne Tarabi, hiç, hiçbir yer yok. Hiç, bir tek Yeniköy ve kaza. Sadrazam Halim Paşa da buranın başkanı. Yani
Sait Halim Paşa. Yalısı da var ileride.
yalısı, yalısı var. Oran, buranın da başkanıydı. Yani burası tarihi bir yerdir.
Vay be.
Çok tarihi bir yerdir.
seksen yaşındasınız değil mi Mehmet amcam?
seksen üç.
seksen üç. Allah uzun ömür versin.
Amin cümlemize.
Maşallah. Boy kaç Mehmet amcam? Bayağı iri yarısın.
seksen, seksen beş.
Vallahi.
bir seksen, bir seksen beş. Fakat önemli olan çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Burası Boğaziçi. Burada mikrop olmaz kolay kolay.
Evet.
Şöyle ki bir dut yere düşsün, Alıp hiç yıkamadan yersiniz, bir şey olmaz.
Hı hı.
Topkapı'dan dışarıda ağaçtan kopartın, zehirlenirsiniz. Ve burada oturan Yeniköy'de, Boğaz'da oturan insanlar devamlı açık havada dolaşmak mecburiyetindedirler.
Hı hı.
Kapalı yerde oturmayacak. Çünkü denizden gelen iyot, ağaçtan gelen, şu çınar ağaçlarından gelen e, oksijeni bize veriyor ve bizi besliyor.
Hmm.
Bizim burada kolay kolay kimse yatalak olmaz.
Evet. Zaten Mehmet amcam seksen üç yaşında motosiklete biniyorsun.
Ölürse birden ölür. Ve
Ne yatala? Benden iyi biniyorsun bir de maşallah.
ve geçirmediğim hastalık da yoktur.
Vallahi Allah şifa versin.
Yani geçirmediğim, hatta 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 öyle bir hastalık geçirdim ki halen teşhis konmamış. Baş, baş dönmesi hastalığı. O şey, bu televizyonda bile çıkmıştır bunlar.
Peki Mehmet amcam, motosiklet aşkın nasıl başladı?
Yani motosiklet aşkım benim çocukluğumdan başladı. E, macerayı severdim. Sonra motosikletten bir kere düşen, ondan sonra motosikleti bırakmaz kolay kolay. Yeter ki bir kere düşsün.
Kaç yılında başladı? Hatırlıyor musun?
Ben bin dokuz yüz elli beşte başladım.
bin dokuz yüz elli beşte. Vay be.
elli beşte, elli beşte başladım. bin dokuz yüz elli beşte başladım. elli dörtte buzlar gelmişti. Tekneyle buzların üstüne çıktık. Tekneyle buz, buzların üstüne çıktık.
Burada değil mi? Boğazı buz kapladığında sen hatırlıyor musun onu?
Tabii daha resimlerim var üstünde benim.
Şu anda peki var mı yanında?
Var tabii.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir dakika.
Allah'ım ya Rabbim.
Kaldır götür ileri doğru.
İleri al diyor, ileri al diyor. Düşürmeden, kaskı da düşürmeden. Efendim vallahi şöyle söyleyeyim. Bakar mısınız, bakar mısınız ya? Vallahi o fotoğraflar çıkıyor arşivden. O zaman şöyle yapayım, ben bakayım onlara. Tamam, onları güzelce çekerim. Oo, size de göstereyim bakın. Vay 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 vay. Vallahi muazzam.
Benim.
Muazzam. Hemen onu içeride çekerim.
Gerçekten.
Mehmet amcam kalsın o cebinde. İlk motosikletinin markası neydi Mehmet amcam?
B M W vardı. beş buçuk beygir B M W.
Vitesli.
Viteste, evet viteste. Ondan sonra Vespa aldım. Vespa'dan sonra da buna döndüm.
Üç tane.
üç dört daha var.
Dört. Hatırladığın dört evet. Motosikletin oldu.
Ve hep de- değiştirdim. Devamlı değiştirdim. Şimdi arabada hiç merakım yoktur. Çünkü Taksim'de çalışıyordum. Kışın motosikletten Yeniköy'e geliyordum. Karda, kışta, kıyamette. Ama sürat yapmam.
Hı hı.
İşaretlere dikkat ederim. Kırmızı ışıklara, yeşil ışıklara dururum. Yani muhakkak ve muhakkak motoruma çok dikkat ederim ve trafiğe de dikkat ederim. Herkese de yol veririm.
Peki şu an Kasım ayının yirmi üçü yirmi ikisindeyiz. Üşümüyor musun Mehmet amcam?
Hayır, üşümem. Kesinlikle üşümem. Neden üşümem? Çünkü kendime bakıyorum. Vitaminlerimi alıyorum, vitamin kullanıyorum. Ee, da, damardaki D vitaminine bakıyorum. En çok üçten de odur ama o da dikkat etmezler kolay kolay. Yani kendime bakıyorum. İyicene bakıyorum. Uykumu uyuyorum rahat rahat. Rahat rahat. Ondan sonra üşümek diye bir şey yok. Üşümek olmaz zaten.
Ne zaman bırakacaksın Mehmet amca motosikleti?
O beni bırakırsa artık. Çünkü motosiklet benim canım ciğerim. Neden? Şu gün hastalık var değil mi?
Evet.
Beni yakalayamıyor. Çünkü altındaki motor Çin motoru. Çin malı.
Şimdi.
Yakalayamıyor.
Hı hı.
E, Ezrail de yakalayamıyor. Espri tabii. <laughs> Tabii gaz deyip gidiyorum.
Gazlayıp diyorsun.
Tabii.
Peki eskiden nasıldı motosikletlere ilgi? Yeniköy'ün altını üstünü getiriyor muydunuz?
Sadece bir kere, bir kere o da otuz dokuz tane Yunanlılar, Romanyalılar on dokuz Mayıs bayramında Vatan Caddesi'nden kalktı. Önümüzde polis, egzozları çıkarttık. İstanbul'u yerine bir ettik.
Oo.
Egzozlar çıkaraktan Vatan Caddesi, Vatan Caddesi'nden sonra e, Tarabya, Tarabya'dan sonra Poligon, orada dağıldık.
Peki Mehmet amca seksen üç yaşındasın. Seni motosikletin üstünde gördüklerinde ne diyorlar?
Hiçbir şey <laughs> demiyorlar, te te tebrik ediyorlar beni daima. Kışın sahilde otururum mesela. Ama işte dediğim gibi çok dikkat ediyorum, her şeyine dikkat ediyorum. Yani
Güvenlik kurallarına, giyimine, kuşamına dikkat edin.
hepsine, hepsine, hepsine dikkat ediyorum. Hepsine dikkat ediyorum. İşte kaskım, kaskım, yazlık kaskım başka, kışın, kışın başka. Tekerleklerim dört mevsim tekerlek lastiklerim. İşte şeyde yapmadıktan sonra düşseniz diye vallahi bir şey olmaz.
Vallahi ütülü pantolonla biniyorsun Mehmet amcam.
Düşsen.
Ütülü pantolon ve boyalı ayakkabı.
Üçüzü gezmem zaten. Üçüzü gezmem alışkanlık o. Çok güzel bir alışkanlık.
Var mı senin yaşında motosikletçi arkadaşın?
Yok. Nerede? <laughs> Nerede? Motosikleti de gençler bile yaz kışın bilmiyorlar.
Var.
Bir de ben bayırda oturuyorum biraz. O karda bayırı çıkıyorum, bayırdan aşağı iniyorum karda.
Yeniköy'de peki sahilde motosiklet kullanmak nasıl bir duygu Mehmet amca?
Valla sahilde motosiklet kullanmak her zaman daha güzel. Her yerde güzel çünkü bir tarafa park ettikleri zaman bir motosiklet yolu kalıyor orada. Siz ortaya çıkmıyorsunuz. O karadan arabalar dursa bile siz ara yanından geçip gidiyorsunuz. Çünkü sizin yolunuza park etmişler. Sağa park ettikleri veya sola park ettikleri zaman bir motorluk yol kalıyor.
Vallahi süper.
Bir E beşte de aynı vaziyette. Burada da E beşte. Onun için rahat rahat istediğimiz yere gidip gelebiliyoruz. Rahat rahat.
Mehmet amca seksen üç yaşındasın. Ee, benim bugün ricamı kırmadığın için öncelikle ellerinden öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, sağ ol. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ee, bir ay önce seni ilk kez görmüştüm Yeniköy'de ve Allah'ım dedim ya, işte budur dedim fotoğraf.
Sağ ol.
Kravatı, güzel takım elbisesi, bugün olduğu gibi jiletli böyle jilet gibi pantolonu, parlayan ayakkabılarıyla.
İnşallah dedim ömür verir de Allah biz de ileride böyle e, herkesin parmakla göstereceği.
Tamam. Bir de örnek olmaya çalışıyoruz. Örnek olmaya çalışıyoruz gençlere. Çünkü bugünkü yetişen gençler aklı başına çok güzel gençler yetişiyor. Ama çok güzel gençler yetişiyor.
Maşallah.
Ve onlarla ben röportaj yapıyorum. Tarihle alakalı konuşuyoruz onlar. Ki benim ilkokul tahsilliyim ben ama büyüklerimden, yani ben büyüklerimden çok güzel şeyler öğrendim. Mesela Sipahi Ocağı'nda, Moda Deniz Kulübü'nde çalıştım. Serki Doryan Kulübü'nde çalıştım ben. Bunlardan çok güzel şeyler öğrendim ben. Çok güzel. Büyüklerimizden. Tabii ondan dolayı da mutluyum yani.
İmkan olsa bir dünya turu yapar mısın motosikletinde?
Yok, yapmam.
Neden?
Buralardan ayrılmam. Uzaklara gitmek yok.
Uzaklara gitmek yok.
Yok, yok uzaklara.
Peki. Ee, çok teşekkür ediyorum Mehmet amca.
Rica ederim. Rica ederim. Ben, rica ederim.
Saygılar sunuyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı bana verdiğiniz için.
Ne demek? Ellerinden öperim.
Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ellerinizden öperim. Efendim söylediğim gibi bir ay önce görmüştüm ilk kez onu. Yeniköy'de takım elbisesi, ütülü pantolonuyla ve dedim ki Allah'ım dedim ya, böyle de bir fotoğraf çıkardım karşıma. Yani o kadar güzel görünüyordu ki bugün de zaten tanıdınız yakından kendisini. Motosiklet hikayelerinde bugün seksen üç yaşındaki Mehmet Tok'un hikayesini hep birlikte izledik, dinledik. Yeni bölümde görüşmek üzere efendim. Dur bir dakika, onu bir daha anlatsana Mehmet abi. Nasıl bir şey?
Motorla giderken karşıdan bana selam verdiler. Ellerimi bırakamazsam nasıl selam vereceğim?
Kaşları oynatarak.
Hep de oynar. Değil mi?
He.
Yine oynamadım. Fazla şey oldu mu?
<laughs> Öyle oynatarak. Mehmet amcam tekrar teşekkür ediyorum. Burada mısın, gidiyor musun? Tamam Mehmet amcam, ben seni yolcu edeyim. Görüşmek üzere Mehmet amcam, sağ ol.